Dünyada 8 milyara yakın insan vardır. Bu 8 milyara yakın insandan kat kat daha fazla hayvanlar vardır. Allah herkesin rızkını verir. Yani siz denizin kilometrelerce altına da inseniz okyanusların, oradaki canlıların da rızkını Allah verir. Denizin kilometrelerce altında olması onun rızkının ona ulaşmayacağı anlamına gelmez. Veya çok yükseklerde bulunan hayvanlar da olsa Allah onların rızkını verir. Dikkat edin, 8 milyara yakın insan var. Allah istese bu 8 milyar insanın rızkını oturduğu yerden insanlar verebilir. Neden vermiyor? Her insan sabah kalkıyor, işe gidiyor, çalışıyor, geliyor, yoruluyor, akşam oluyor, uyuyor. Sabah gene aynısı. Neden rızık kazanmak için çalışmak zorunda kalıyor? Değerli arkadaşlar, çünkü insanoğlu kendi haline bırakıldığı vakit azgınlaşıyor. Bir kimse rızkı devamlı önüne gelse, çalışma ihtiyacı duymasa oturur pencereden dışarıya bak. Kim ne yapıyor, ne ediyor, kime gidiyor, kime geliyor, kime ne dedi, o ona ne dedi, bu buna ne dedi. İnsanlarla uğraşmaya başlıyor. Kimsenin çalışmadığını düşün. Herkes akşama kadar oturuyor. Hiçbir işi yok. Çalışmak mecburiyetinde değil. Bu insanlar birbiriyle uğraşır. Ama akşama kadar yoruluyor. Akşam olunca gidiyor evine yatıyor. Niye? Yoruldu. İnsanlarla uğraşması azaldı.